Güney doğu yüzündeyiz şu anda. Evet.
Evet arkadaşlar, yeni bir video ile hepinize merhaba. Bugün Samet kardeşim ve aslında bizi heyecanlandıran, Uludağ kadar heyecanlandıran İsmet abiyle beraberiz. İsmet abi videolardan tanıyorsunuzdur. Uludağ deyince akla ilk gelenlerden. Abi kanala hoş geldiniz.
Estağfurullah. Ben de memnun oldum sizin kanalınızda olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan. Evet, e, Uludağ'ın güney doğu yüzündeyiz şu anda. Bulunduğumuz yaylanın adı Epçelere ait Üstkavak Yaylası. Yaklaşık bin altı yüz metre seviyelerindeyiz şu anda. Ormanın üzeri e, alpin bölge ve Uludağ sırt hattı. E, Sizlerle bu yaylaları yaşamaya geldik.
Evet.
Umarım e, güzel bir aktivite olacaktır.
Evet abi, güzel başladı zaten.
Evet.
Ee, bu arada abi üç gün tabiatta olacağız. Bizi nasıl bir rota bekliyor?
Bizi e, yürüyüş yapmak için burada tabii birçok seçenek var. E, benim sizinle bu hafta sonu planladığım Uludağ'ın en doğusunu yaşamak. En güneydoğusunu daha doğrusu. Yarın Küçükboğaz bölgesine, Çavuşdüzü Tepe eteğine, o beline çıkacağız. Sonrasında kar kuyuları ve Uludağ sırt hattına bir yürüyüş planlıyoruz. Umarım güzel bir aktivite olacak.
Yine kampçılar için, yürüyüşçüler için uygun güzel yerler keşfetmeye çalışıyoruz. Biz de bu bölgeye ilk defa geliyoruz. İsmet abinin spesifik yerlerinden. Alt tarafta da bir su kaynağı var. Oraya da gidebiliriz. Burada biraz dinlenelim dedik. Yolda bir Uludağ Camping adlı işletmeye uğradık. Onu da şöyle küçük bir görüntüsünü vereyim.
beş tane çadırlık alanları varmış.
Evet.
dört tane de bungalovları var.
E, fiyatlar da uygun.
E, fiyatlar iki bin yirmi iki senesi için e, çadır fiyatı iki yüz elli T L dedi.
Hı hı. Evet.
E, evlerin fiyatı gökyüzü kutuları diyorlar. Üstü cam.
Hı hı.
Onların fiyatı da altı yüz T L. Ama iki veya üç gün üzeri konaklamalarda yardımcı oluyorlarmış.
Hem de e, işletme sahipleri çok enerjik, çok neşeli insanlar. Şimdi arkadaşlar şöyle e, biraz İsmet abimize yardım edelim. Ondan sonra tekrardan kayda gireceğiz. Size mümkün olduğu kadar tabiattan görüntü sunmaya çalışacağım.
Evet.
Burası gerçekten güzelmiş.
Şimdi yukarıdan farklı bir yere geldik.
Hem dağı izlemek açısından karlı.
Yeni bir kamp alanı. İsmet abi buranın ma- manzarası daha güzel. Tam şöyle. Kar ne zaman düşer bu arada? Bir iki ay, bir aya düşer herhalde.
Buraya, buraya kar Ekim ayından sonra her an düşebilir. Ama daha çok Uludağ'da yoğun kar dönemi Kasım ayı. Birkaç gün önceki o soğuk havada, serinleyen havada yukarı sırt hatlarına kar yağdı.
Hı hı.
Bu bölgede hani güneye bakan yamaçlardakiler eriyor ama kuzey yüzünde şu anda kar olduğunu düşünüyorum.
Ee, Bursa'ya bugün girerken biraz gördüm. Üst taraflarda beyazlık
Vardır, evet.
Beyazlık var mı?
vardı vardı.
Arkası
Demin e, videoları vereceğim zaten size. Yol çok kötü. E, o yüzden tavsiye etmiyoruz.
tavsiye etmiyorum falan.
<laughs>
Her buraya gelmek için kesinlikle arazi aracına ihtiyaç var. Çünkü çoğunlukla yollar çamurlu olabiliyor. Normal bir aracın buraya gelmesi çok zor. Çok zor.
Geçen sene yirmi dört Eylül'de ilk kar düşmüştü.
Hı hı.
Bu sene yirmi üç Eylül'de. Bir gün arayla.
İlk gir.
Ne kadar?
Yukarıda herhalde bir iki saat sohbet ettik, muhabbet ettik ama kayda giremedik. Ben de e, İsmet abinin sözünü bölmek istemedim. Çok şeyden bahsetti ama abi bence e, izleyicilerimiz için demin mantardan bahsetti.
Evet, bölge mantar açısından Uludağ'ın kuzey yüzü de, güney yüzü de çok zengin. E, bu mevsimde her an mantarlar çıkabiliyor. Melki de çıktı ama çok yaygın görülemiyor maalesef. Kuzey yüzünde mantar çeşitliliği şu anda daha fazla, çünkü daha fazla nemli olduğu için e, burasının biraz daha yağış alması gerekiyor. Güney yüzü e, çok çabuk kuruduğu için nem oranı az olduğundan mantarların çıkması biraz daha yağışa ihtiyacı var. Geçen hafta kuzey yüzünde mantarların çıktığını gördüm. Bu bölgede henüz mantara rastlayamadık ama mantar avına da çıkacağız. Melki çam mantarı da denilen ya da kanlıca mantarı bol miktarda bu çam ormanlarının içinde bulunabiliyor. Bunun dışında sezar mantarı, bolet mantar, yani ayı mantarının hakikisi bolet mantarı da bulunabiliyor.
Ateş yakılan yerlerde buralar. O yüzden çadırımızı buraya koyacağız. İsmet abi de çadırında kalacak. Biraz etrafta odun toplayacağız. Ağaç yönünden de çok güzel, zengin kuru dallar, odunlar var.
Getireyim mi biraz daha?
İçine girelim abi.
Nasıl olabilir ya? Yoksa daha
Vallahi
en sev...
biz çok şarkılar söyleriz. Biz çok türküler söyleriz.
Ne güzel.
Yani biz dağları e, çok zengin yaşıyoruz. Yani gidip de sadece gidip yat kalktan ibaret değil tabii.
Hmm.
Karşıda görünen yayla ne güzel yayla. Bir dem süremedim vallah giderim böyle. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Eğer görür ben hey dost bostan olursan, şu halkın dilinde hey dost destan olursan. Kara toprak senden senden üstün olursan, Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Evet.
Nenni nenni.
Evet, türkü o. Yörük bir kız. Yörükler bulunduğu yaylaya geliyor. Genç bir delikanlıyı görüyor hayvan otlatmaya giderken. E, diyorlar ki bunları everelim. Evlendiriyorlar. Belli bir süre çocuğu olmuyor. Sonra çocukları meydana geliyor. Derken tabii yörük olduğu için çadırı toplayıp, göçü toplayıp yola çıkacaklar. E, bebeğe çamdan bir beşik yapıyorlar. Beşiği de devenin tam hörgüç kısmına doğru koyuyorlar böyle. Ormandan geçerken de tabii sisin içerisine giriyorlar. Farkında olmuyor, sisin içerisinde geçerken devenin üzerinden düşüyor ve bebek orada vefat ediyor. Tabii farkına varamıyorlar. Gidiyorlar gidiyorlar, bakıyorlar ki beşikte bebek yok. Tabii anne feryat figan dönüyor ormanın içerisine koşarak. Abisi peşinde atlılarla beraber ondan önce gidiyor ormana, çocuğu buluyor. Tabii yabanlı hayvanlar parçalamışlar bir miktar. Kemiklerini bir taşın altına koyuyor, saklıyor anne görmesin diye. Anne tabii deli divane arıyor, arıyor ve çocuğu buluyor. Ve tabii bir feryat, bir figan. Ondan sonra da böyle bir türkü yakılıyor. İşte hüzünlü bir hikayesi var bebeğini kaybetmesiyle. Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan.
Bebeğin beşi çamdan, damdan.
Bey babası gelir Şam'dan, nenni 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 bebek oy.
Nenni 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 nenni.
Çamlı belden çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan, nenni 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 bebek oy. Bebek beni del eyledi, yaktı yıktı kül eyledi. El aleme kul eyledi, nenni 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 bebek oy.
Geliyor dedim ya, ufak çocuklar ne diyor bu? Yani ne girer?
Benim, benim şey gibi olmuş ya. Bazen böyle şey oluyor. Şimdi yoruluyorum. İkinci günden hepinize günaydın. Dün akşam güzel türküler, şiirler eşliğinde ateşin başında sohbetimizi ettik. İsmet abi tekrardan günaydın.
Günaydın.
Ee, suya baktılar İsmet abiyle Samet de. Suyu kesmişler. Geldiğimizde akıyordu gürül gürül. Hemen şu taraftan da güzel bir güneş doğdu. Bekçilerimiz de burada. İki tane. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada. Samet yine bir şeyler getirdi hayvanlar için. Heh. Kahvaltımızı yapalım. Sonra güne başlayacağız. Gel.
Heh.
Suyumuzu kestiler. Böyle damlaya damlaya göl olur derler ama böyle zor olur.
Su sence kesildi mi, kestiler mi?
Aha, sanki artıyor gibi.
Aha.
Geliyor.
Teyzem. Teyzeciğim.
Teyzem uyandı herhalde.
Teyzeme su lazım oldu ya. Eve de gitmiyor yani.
Kışın da oralara gidiyor.
He. Amarelik yapıyorduk. Beş tane oğlan var bende. Dedim oğlum koyun yapalım be. Koyun o zaman çok para yapıyordu. Mereye gittik gidiyorduk. İşte böyle yine bırakamıyoruz. Güzellik kurban, güzellik kurbanlık vardı.
Maşallah.
Sattık.
İyi miydi? Ekmek yediniz mi?
Kurbanı.
Para kazandınız mı? İyi miydi?
Kazandık Allah versin.
Maşallah.
İki, iki, üçe verdik, ikiye verdik.
Allah ziyade etsin. Önemli olan emeğinizin karşılığını almak.
Allah, tabii. Allah verdi Cenab-ı Allah.
Epçelerli İsmail Orhan. Bir delikanlı. Epçelerli İsmail Orhan.
Hepsi Orhan.
Evet Samet'im, hazırlıklar tamam. İstikameti belirleyebildik mi?
Alt Kavak Yayla'da işimiz bitti.
Evet.
Buranın keyfini çıkarttık. Sağ olsun İsmet abi sayesinde.
Evet.
Şimdi Küçük Boğazova Yaylası'na gideceğiz.
Bugün tatlı bir yürüyüşümüz olacak herhalde.
İnşallah.
Tamam.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet, hadi bakalım yolculuk başlasın.